Hemşehrilerim, değerli basın mensupları,
Kütahya Belediyesi Avrupa Yeşil Başkentler Yarışması'na katılıyor. 6. defa düzenlenecek olan Avrupa Yeşil Başkentler Yarışması'na Kütahya Belediyesi'nin de katılacağı bildirildi. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Belediye Başkanı Mustafa İça, bilindiği gibi geçtiğimiz aylarda Türkiye'nin en temiz 3. kenti seçilmiştik. Bununla ilgili olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca ödüllendirildik. Bu bizim için bir motivasyon olmuştur. Belediyemiz yine böyle bir yarışmaya katılmaktadır. Bu 2015 yılı Avrupa'nın Yeşil Başkentleri olarak ilan edilen bir yarışmadır. Bu yarışma için çok kapsamlı 12 kriter bulunmaktadır. Bunlar çevre dostu kent yaşamı konusunda öncü olan kentlere verilen ödül için iklim değişikliği ve enerji performansı, sürdürülebilir yerel ulaşım, hava kalitesi ve gürültü seviyesi, yeşil kent alanları ve arazinin sürdürülebilir kullanımı, doğa ve biyoçeşitliliğe destek, atık yönetimi, su tüketimi ve atık su artımı, eko-inovasyon ve sürdürülebilir istihdam, yerel otoritenin çevre yönetimi gibi 12 gösterge değerlendiriliyor. Biz belediye olarak bu göstergeleri yerine getirdiğimizi düşündük. Örnek proje olarak da 1 milyon metrekarelik Yedigöller Bölgesi Şehzadeler Parkı proje çalışmalarımızla bu yarışmaya katıldık. Yarışmada iddialıyız ama her şeyden önemlisi yarışmaya kabul edilen şehirlerden bir tanesi olmamızdır. Bu bizim için bir gurur kaynağıdır. Kütahya'nın yanı sıra İngiltere'nin Bristol, Belçika'nın Brüksel, Polonya'nın Bydgoszcz, İrlanda'nın Dublin, Litvanya'nın Kaunas ve Slovenya'nın Ljubljana kentleri başvuran diğer şehirler. Kazanan kent Haziran ayında Fransa'nın Nantes şehrinde açıklanacak. Nantes 2013'ün Avrupa Yeşil Başkenti. Daha önceki Yeşil Başkentlerse Stockholm, Hamburg ve Vitoria-Gasteiz'dir. İnşallah bu projemizle derece almayı umuyoruz şeklinde konuştu.
örnek proje olarak da 1 milyon metrekarelik Yedigöller Bölgesi Şehzadeler Parkı'ndaki yaptığımız çalışmaları bu yarışmaya soktuk. Yarışmada tabii ki iddialıyız <clears throat> ama her şeyden önemlisi bugün sizlere dağıttığım İngilizce metin üzerinde gördüğümüz kadarıyla kabul edilen, kriterleri yarışmaya kabul edilen 8 tane şehir var. Bu şehirlerden 2 tanesi İngiltere'den önemli: Glasgow, Bristol, Belçika'da Brüksel, Litvanya'da Kaunas, Polonya'da Bydgoszcz, İrlanda'da Dublin ve Slovenya'da Ljubljana'nın arasında Türkiye'den de bir tek Kütahya'yı görüyoruz. Bu bizim için bir gurur kaynağıdır. Kütahyalılarımız için gurur kaynağıdır. İnşallah bu yarışmada, bu projemizle derece almayı umuyoruz.